Galatasaray'dan bir haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın sezon sonunda Muslera'nın yerine gelebilecek yıldız olan kaleciden sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. 14 yıldır kalesini koruduğu Galatasaray ile sözleşmesi önümüzdeki Haziran ayında bitecek olan Muslera'nın ülkesi Uruguay'a dönmesi bekleniyor. Sarı kırmızılı formayla bu sezon 39 resmi maça çıkan tecrübeli eldiven kalesinde 52 gol görürken 10 maçı ise gol yemeden tamamladı. Galatasaray yönetimi ise Muslera'nın ayrılma ihtimaline karşılık kaleci arayışlarına şimdiden başladı. İspanyol gazetesinin haberine göre Sarı Kırmızılılar Atletico Madrid'de forma giyen Jan Oblak'ı transfer etmek için görüşmelere başladı. Haberde ise çok enteresan bir olay olduğu vurgulandı. Sloven kalecinin basketbolcu ablası Teya Oblak'ın Galatasaray kadın basketbol takımına transfer olmak üzere olduğu kaydedildi. Oblak'ın ablası şu anda Türkiye'de bulunduğu ve bu durumun da Jan Oblak'ın sarı kırmızılı takıma transferinin kolaylaşabileceği kaydedildi. Galatasaray'ın diğer kaleci adayları ise arkadaşlar Real Madrid'de yedek olarak bulunan Andre Lunin ve 2021-22 sezonunda biliyorsunuz ki bizde kiralık kalan Iñaki Peña olduğu ileri sürülüyor. Şu anda arkadaşlar eğer ki Jan Oblak olmazsa Iñaki Peña veya da Andre Lunin için girişimlere başlanabilir. Bana kalırsa arkadaşlar Oblak bizim kalemizi 3-4 sene rahat götürebilecek kapasitede. Hem de arkadaşlar çok yıldız bir kaleci. Atletico Madrid'de birçok başarıya imza atmış. Hem de Atletico Madrid'de ligde olsun veya da Şampiyonlar Ligi'nde olsun gerçekten çok kritik kurtarışları var. Muslera'dan sonra bence böyle tecrübeli bir kaleciye eğer kalemize emanet edersek bence pişman olmayız. Tecrübeli kaleci arkadaşlar her zaman genç kalecilerden bana göre bir adım daha öndedir. Oblak da arkadaşlar hem Şampiyonlar Ligi'ni bildiği için hem de La Liga gibi zor bir ligde mücadele ettiği için bizim ligimiz arkadaşlar ona fazla zor gelmeyebilir. Ama tabi bunu kimse bilemez. Baktığınız zaman arkadaşlar bir sürü yıldız futbolcu geldi ve tutmayabiliyorlar. Baktığımız zaman arkadaşlar Frankowski Lens'te iyi performans gösterirken şu an arkadaşlar Galatasaray'da en çok eleştirilen oyuncular arasında gösteriliyor. Bana kalırsa arkadaşlar sezon sonunda Jan Oblak bence takımımıza Şampiyonlar Ligi'nde de ilaç gibi gelecektir. Yüksek ihtimalle arkadaşlar zaten Fernando Muslera takımda kalmayacak. Bu sezon baktığımız zaman 42 maçta forma giyen Oblak 41 gol kalesine görmüş ve 15 maçta da kalesini gole kapatmayı başarmış. Toplamda 3810 dakika sahada kalan Oblak Bu sene Atletico Madrid'de sahada en çok süre alan oyunculardan bir tanesi. Sezon sonunda yönetimimiz gerekli adımları atacaktır. Bakalım bu 3 kaleciden hangisi transfer edilecek, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Jan Oblak hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.